CNBC ekranlarında ama CNBC stüdyolarında değiliz. Bu sefer biz İstanbul'dayız ve yanımda TÜRİD Başkanı Kaya Demirer var. Kaya Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biz hoş geldik, öyle düzelteyim.
Evet, siz hoş geldiniz.
Gerçekten çok güzel bir ambiyans. Buradan yayın yapmak bizim için de keyifli olacak. Eminim izleyiciler için de öyle olacaktır. Aslında 2025'e başlarken de bu temenniyle biraz başladık. Çünkü 2024'te sektörün ve biz diyelim tüketicinin, vatandaşın zorlandığı bir yıldı. Siz fiyat belirlemede zorlandınız, biz satın alma gücümüz düştü. Ne yapacağız kararsızlığı yaşadık ve bir şekilde enflasyonla mücadele her sektörde, sadece sizde değil, ilk öncelikti. Şimdi buradan da yola çıkacak olursak 2025'in tüm sektörler için artık biraz daha toparlanmanın olabileceği, yavaş yavaş gelir dağılımının düzenli, daha düzeleceği, enflasyonun daha öngörülebilir olabileceği bir patikadan bahsediliyor. Sizin görüşünüz ne? Bu kadar zorlu bir seneden sonra 2025'te sektör de rahat nefes alabilecek mi?
Şöyle, yani söylediğinizi biz de hissediyoruz. Hatta 2024'ün son çeyreğinden itibaren enflasyondaki artışın hızının azaldığını gördük. Şimdi tabii biz Türkiye'de hep işletmecilerde, girişimcilerde, misafirler, son tüketiciler de çok dirayetliyiz ve krizlere alışık büyüdük, öyle söyleyeyim. Dolayısıyla ben zor günleri geride bıraktık, en zorlarını bıraktık. Önümüzde daha az zor, bir miktar zor bir dönem var. İkiye ayırıyorum. 2025'in ilk yarısı ve ikinci yarısı olarak. Şimdi sizin de bildiğiniz üzere %20'lerin sonlarına doğru, 20'lerin ortasına doğru giden bir ekonomi enflasyon tahmini var, revize edilen. 25 ile 30 arası dersek dahi bunun ilk yarısı biraz daha zorlu, ikinci yarısı biraz daha az zorlu geçecek dediğimizde 35'lerle 25'leri ilk yarı, ikinci yarı bölüştürürsek, ortalamayı 30'a dahi getirmek istesek, demek ki geçtiğimiz senenin ilk yarısına göre ve ikinci yarısına göre daha nefes alabilir bir oranda enflasyonla mücadele edeceğiz. Bunu niye bu kadar uzattım? Biz özellikle sadece kendi vatandaşımızın değil, ülkemizi ziyaret eden ve geçen sene rekor sayıda ziyaret eden, biliyorsunuz 60 milyon turisti geçtik. Bu sene 65 milyonu hedefliyoruz. 64 milyonun biraz üstünü hedefliyoruz. Bu vatandaşlara pahalı Türkiye imajını kalıcı bir hale gelmeden silmemiz lazım. Çünkü geçtiğimiz sene artık şikayet boyutu onlarda da ceplerindeki euro ile veya Amerikan doları ile baktıklarında dahi eskiye göre pahalılığı görünce bu fiyatlar artmış konusunda onları ikna etmek daha zor tabii. Yani sizin döviz Dövizinizin artış hızıyla bizim enflasyonumuzun artış hızı paralel gitmedi. Onun için bizim girdilerimiz arttığı için sizin alım gücünüz, yani bu rekabet ettiğiniz başka bir ülkeye, İtalya'ya, Yunanistan'a, İspanya'ya kayan bir turizm söz konusu olabilir. Bu noktada ben dövizin artış hızıyla enflasyonun artış hızının arasındaki makasın bu sene iyice küçüleceğini, neredeyse birbirine yakın olacağını öngörüyorum. Ümit ediyorum değil.
Yani çok özür dilerim. Türk lirası 2024'teki kadar güçlü olmayacak. Yani reel olarak değer kazandı TL ama 2025 o kadar değil diyorsunuz.
Dövize, evet.
Yani kur biraz bırakacaklar.
Yani 2025'teki Türk lirasının euro üzerindeki kazandığı değer veya hayat pahalılığının euro üzerindeki olumsuz etkisi makası küçük olacak, belki de yakın olacak.
Hı hı.
Dolayısıyla en azından 2024'te ülkemizi ziyaret etmiş bir turiste biz cebindeki euro üzerinden daha pahalı bir ülke olmayacağız ümidindeyim. Özellikle turizmin de ikinci yarının hemen başına yoğunlaşan bir mevsimselliği var ülkemizde. Yani Temmuz, Ağustos bu ülkeye gelen turistin neredeyse yarısını, Eylül'ü de koyarsanız yarısı, %50'sinden hatta belki bir miktar fazlası bu 3 aya sıkışıyor. Dolayısıyla oraya kadar biraz daha ateşi sönmüş bir enflasyonla mücadele edeceğiz diyorum. Ama bu iç piyasadaki konuyu çözmüyor. Yani bugün %30 asgari ücret artışı vatandaşın cebindeki gelirin %30 arttığını düşündüğünüz yerde elde ettiği maaş gelirinin giderlerin de %30'da kalması durumunda geçen seneyle aynı alım gücüne sahip olacak demek. İşte buraları biraz daha yorulacağız gibi geliyor. Özellikle ilk yarıda alım gücü biraz daha düşmeye devam edebilir. Şimdi biz ne yapıyoruz? Sektör olarak her kesimden siz çok fırsatçısınız, çok pahalısınız, bu fiyatlar fahiş. Şimdi ikiye ayırmak gereken bir konu var.
Çok özür diliyorum. Burada sizi tenzih ediyorum. Sadece sizin sektör değil, haksızlık olmasın, hakta geçmesin. Gıda perakendecileri de buna dahil, biliyor musunuz? Çünkü market zincirleri de benzer savunmayı yapıyorlar.
Tabii ki bilmez olur muyum?
Hatta siz inanabiliyor musunuz?
Bilmez olabilir miyim?
Yani dünyada çok az bunun örneği var. Bir kamu otoritesi çıkıyor ve sanki bir e-ticaret platformuymuş gibi marketlerin fiyatlarını karşılaştıran tablolar yapıyor bu fahiş fiyatla mücadele için. Yani sadece restoran da değil aslında.
Zaten yani o marketlerin bir kısmı toptan marketçilik de yapıyor ve bize ürün veriyor.
Doğru. Doğru.
Yani biz zaten geçen sene de çok fazla bu konu gündeme geldiğinde restoranın pahalılığı, dedik ki Allah aşkına siz kendiniz evinize, yani öyle bir iş yapıyoruz ki biz bizim ham maddemizi siz de her gün evinize alıyorsunuz. Her hafta ev kadınları evine mal alırken kocalarına şikayet edenlere veya direkt kendisi şikayet eden kadınlara seslendik. Dedik ki ya siz eve alırken peynir veya kıyma veya ekmek veya süt, yumurta aynı fiyatta kaldı mı ki bizim fiyatlarımızın sürekli artışını konuşadan bakarsanız iki farklı tablo hazırladık. Bir, pandemiden 2023 sonuna kadar, Yani 4 yıllık bir süreci. Bir de son bir yılı sizinle bugün konuştuğumuz son bir yılı hazırladık. Son bir yılda dahi TL bazında %60'lara varan bir şeyle 60 ile 70 arası artışı oranı olan bir giderlerle karşı karşıya kaldık. Personel giderlerimiz geçen sene biliyorsunuz Ocak ayında %45 asgari ücrete zam oldu. Özel sektör Temmuz'da istisnasız 15 ile 25 arası ama mutlaka herkes bir daha yaptı. Çünkü yetmediği hissedildi. Şimdi 45'in üzerine kümülatif koyduğunuzda %70'lere varan bir maliyet farkı demek. Ham maddenizde %70'lere kadar arttıysa, kiranız da %70'ler oranında arttıysa yıl içinde demek ki sizin zaten kağıt üzerinde fiyatlarınızın geçen seneki aynı aya göre bu seneki ilgili ayda %70 yukarıda olması lazım.
Doğru.
Böyle yapmıyoruz. Ama yapmıyoruz derken bütün sektör adına konuşmam mümkün değil. Biz TURİD olarak son çeyrekten itibaren arkadaşlar enflasyonun artış hızının ateşi söndü. Misafir sayısında düşüş yaşıyorsanız veya gelen misafir siz ne kadar fiyatı yükseltirseniz yükseltin cebindeki para yeteri kadar yetmediği yerde eksik kaldığı için daha az tüketim yapıyor, daha az harcıyorsa biraz sineye çekin, zam yapmayın.
Ama bu da yaşanmıyor ki. Yani şunu konuşuyoruz. Bir sürü restoranın da dolu olduğu mevcut ekonomik durgunluğu ya da fiyatların pahalılığını, şunu söylemiyorum. Fiyatlar sizden dolayı pahalı demiyorum.
Sonuç şu söylüyorsunuz.
Sonucu söylüyorum. Yani bunun sonucunda da çok büyük restoranların da boş olduğunu söylemeyiz. Çünkü artık Kaya Bey, Merkez Bankası bile enflasyon raporuna girdi bu. Özellikle servet etkisinin üzerine analizler yapıyor.
Hı hı.
Çünkü bu yüksek faiz döneminde parası olan da faizle değerlendirdi ve bir zengin olan kesim de var.
Evet.
Konu aslında bence müşteri profili ve gelir adaletsizliği burada.
Evet. Ama şimdi bakın tam verdiğiniz örnekte artık Merkez Bankası faiz politikalarıyla %50'lerin olmadığı, 40'ların konuşulduğu bir faiz politikasında eğer sizin alım gücünüz bir önceki seneye göre mukayesede ama gıdanın perakendesinde ama restoranda ama herhangi bir perakendede %70 arttıysa fiyatlar, demek ki sizin değerlendirdiğiniz oran da yetmiyor. Yani küçülüyorsunuz. Ama buradaki konu şu. Evet, restoranlarda misafir var. Belki büyük bir çoğunluğa baktığınızda, en azından ben benim üyelerimde bu anketi yaptım. Biz 2024 yılında kuver kaybı çok kayda değer bir kayıp yaşamadık dedi. Ama size demin anlattığım sebepten dolayı %70'lere varan bir fiyat artışı kümülatifte bir sene içinde yaptıklarını varsaysak dahi kişi başı harcamalar %25-30 arttı. Bu şunu gösteriyor.
Bence asıl analiz bu zaten.
Bu şunu gösteriyor. Sizin dışarıdan bir gözle göremediğiniz, çünkü siz insanların ne kadar harcadığını bilemezsiniz. Ama bizim iç dünyamızda yaşadığımız bir gerçek, insanlar artık eskisi kadar Dışarı çıksalar da tüketim yapmıyorlar, yapamıyorlar. Diyorlar ki sen bu fiyattan mı vereceksin? Ben yine sana geleceğim. Ama daha az yemek yiyeceğim, daha az içki içeceğim. Daha belki kahve içmeyeceğim, belki tatlı yemeyeceğim. Başlangıçları paylaşacağım. Şimdi bütün bunlar şunu gösteriyor. Yeme içme sektörü, hatta turizm genelinde de koyabilirsiniz. Otelciler de çünkü sıkıntıda. Turizm sektörü 2024'ü sıkıntılı geçirdi. Cirolarını yapabildiler, hasılat hedeflerini tutturabildiler ama karlılıkta giderlerin çok yüksek artmasından dolayı karlılıklarını eski kar yıllarını arar vaziyete geldiler. 2025'te de zor bir sene geçecek. Yine evet.
Kârdan feragat edildi, hiç edilmedi ve eskisinden daha da fazla kâr ediliyor gibi bir algı var.
Hayır, hayır, hayır.
Bu doğru değil.
Kesinlikle, kesinlikle doğru değil.
Bunu belki şöyle destekleyebilirim. Market zincirlerinde de sepet büyüklükleri azaldı.
Evet. Aynen.
Yani kişi sayısı aynı kişi alışveriş yapan, işte 1000 kişi giriyorsa o hafta yine 1000 kişi giriyor ama sepet büyüklükleri düştü. Dolayısıyla halka açık şirketler olduğu için biz de oradan takip edebiliyoruz. Kâr marjlarında bir düşüş yaşandı.
Zaten tüketici alışkanlığı marketle restoran arasında çok fark etmeyecektir. Orada kiloyla aldığı kıymayı belki grama çevirecektir. Bizde işte iki kişi bir tatlı, birer tatlı başlangıç ana yemek yiyorsa başlangıç ve tatlıları bölüşüp birer tane ana yemek yiyecektir. Ama sosyal de bir ihtiyaç olduğu için dışarı çıkmak, hani insanların biraz da moral kazanması lazım. Görüştükleri iş görüşmelerini restoranlarda yapmak isteyenler vardır. Buralarda daha dikkatli tüketim var. Ama can sıkıcı kısım şu. Restorana girdiklerinde bir gerginler. Ben bunu bir sosyolojik açıdan anlatayım. Oturduğunda bir gergin misafir menüye bakarken. Sonra bir rahatlıyor. Bir de hesap istediğinde tekrar bir gerginleşiyor. Bakalım ne gelecek diye. Maalesef kamuoyunda da sizin meslektaşlarınız da dahil olmak üzere bu konuyu çok iyi irdelemeyip sürekli restoranları kamuoyunun önüne pahalı, fırsatçı ve fahiş fiyat uygulayan sektör olarak koydukları için, merkeze bizi koydukları için biz de misafirimizle aramızdaki dostluk bağlarını pekiştirmekte zorlanıyoruz. Şunu da söyleyeyim ama yani kesinlikle fırsatçılar yok değil. Var. Ben onları şöyle söylüyorum. Hatta bu noktada diyorum ki ben bir derneğim. Benim derneğimde 200-300 marka var. 3500 tane restoran var. Türkiye'deki toplam restoranın %1,5'u bu sayı olarak. Ama ekonomisi, Türkiye'nin yeme içme ekonomisinin %25'ini biz yapıyoruz. 1,5'la. 6 milyar dolarlık ekonomiyi biz yönetiyoruz. Ve diyorum ki biz bir organize yeme içme sektörüyüz. Çünkü hepimiz aynı çatı altındayız. Ben bir telefon tuşuyla WhatsApp grubundan bütün üyelerime ulaşabilirim.
O zaman bizimki gibi yerlere daha rağbet edin. Çünkü bizim mesela şikayet hattımız var. Fiyat pahalılığıyla ilgili ben bir yaptırım uygulayamam üyeme ama hukuk dışında bir işlem yaptığınızı düşünüyorsanız, TÜRİD üyesi ise gittiğiniz, tercih ettiğiniz yer, web sitesine girin, şikayetin içine doldurun, ben takip ederim diyorum. Nereye bağlayacağım sözü? Organize perakende gibi organize yeme içme sektörde şimdi önem kazandı.
Çok özür diliyorum. Bir parantez açacağım. Bence izleyiciler için önemli. Bizim sizle yaptığımız son yayından sonra, tabii ki ismini zikretmeyeceğim, bir restorandayım. Ben de emin olamadım. Baktım sizin üyeniz değil. İki yan masa menü, fiyat görmek istedi balık restoranı. Ya işte öyledir böyledir falan ondan sonra. Sonra mecburen olaya dahil olmak zorunda kaldım. İşte Güzem Hanım siz söyleyin, en son konuştunuz ya, fiyatları vermek zorunda değiller mi diye. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Aslında sadece TÜRİD üyeleri için değil, Türkiye'deki vatandaş için ve sektör için de bir farkındalık yaratıyorsunuz. Ben bunu farkındayım.
Kesinlikle.
Yani en azından insanlar talep etmeyi, restorandaki o fiyatları kontrol etme ihtiyacını artık hissediyorlar.
Tabii. Bakın, bir iki nokta, sadece fiyatlar değil. Hukukun dışında dediğim şu, menüsü yoksa veya menüde verdiği, size sipariş esnasında verdiği menü fiyatıyla adisyon, hesap esnasında getirdiği adisyonda fiyat farkı varsa, servis ücreti uygulayıp bunu menüde belirtmeyip son dakika sürpriz yapıp hesapta koyuyorsa, kuver ücretini menüde ben uyguluyorum demeyip son dakika hesapta koyuyorsa bunlar hukukun dışında. Şikayet edin diyorum. Ve bu tür aslında fiyat pahalılıkları, zamanında Süleyman Demirel'in çok güzel bir lafı vardı. Enflasyon ahlaklıyı da ahlaksız yapar diye. Fırsatçıları doğuruyor. Ben onları bizim sektör tarafındakiler için gecekondu zihniyetli yatırımcılar, işletmeciler diyorum. Yani bugün restoran işletirim, yarın inşaat işi yaparım, öbür gün. Zaten onların çok da büyük yatırımları da yok. Yani daha altyapısı eksik işletmeler oluyor. Onun için bu dönemde başka bir konu daha var gündemde, sahte alkol mesela. Biliyorsunuz yılbaşında her sene çok konuşulan bir konuydu. Fakat fiyat pahalılığı arttığı zaman sahte alkol üretimi ve onu kullananlar da arttı. Bu tesadüf değil. Bu gerçekten vergisi ödenmiş alkole ulaşamayınca insanların talebi artınca bu tür fırsatçılar hukuk dışına...
2024'te herhalde tarihteki en yüksek seviyelerde değil mi?
Evet, evet.
Öyle bir sıkıntı var şu an.
Ama işte bu hayat pahalılığıyla da ilintili bir konu. Burada da işte markaları seçin, güven size veren yerleri seçin dememizin nedeni bu. Çünkü bu işletmelerde olan bir konu değil. Bir tane restoran ismi çıktı bugüne kadar. İsmi de çıkmadı da restoranda sahte alkolden biri hayatını kaybetti dendi. Genelde merdiven altı üretimi yapan ve herhangi bir şekilde bir yerde dükkanı da olmayan insanlarla son tüketici nasıl buluşuyorsa onların arasındaki ticarette oluyor bu. Ama restoranlardan da endişe ediyorsanız o zaman Biraz önce söylediğim gibi daha organize olmuş, kurumsallaşmış ve size güven telkin eden marka değeri olan yerlere gidin diyoruz.
Şimdi konuşmak istediğim çok fazla konu var. O yüzden enflasyonu da artık tamamlayacağım.
Tamam.
Ama şunu atlamak istemiyorum. Çünkü en son geçtiğimiz haftalarda enflasyon raporunda en fazla kullanılan kelimelere baktım. Şöyle enflasyon raporunu açtım. Bir yandan canlı yayında da iletişim yaptı Merkez Bankası Başkan ve Başkan Yardımcısı. Onların da ne söylediğine baktım. Hizmet, tırnak içinde.
Hı hı.
Hizmet enflasyonu şu an herkesin dilinde ve sizin restoran matematiği diye böyle bir tablonuz var. Biraz bundan bahseder misiniz? Yani hizmet enflasyonundaki katılık şu an Türkiye'de ataletin ana sebebi. Yani enflasyonda düşürebiliyoruz ama bir yere kalınca da tıkanıyor diyoruz.
Çünkü hizmet dediğiniz aslında cevabı içinde, hizmet dediğiniz insanla verilen bir değer.
Siz anlatın.
Yani yaratılan katma değer insanın insana verdiği hizmet üzerinden çıkıyor. İnsan alın terinden bahsediyoruz hizmet dediğinizde. Burada da asgari ücret zaten %45 geçen sene Ocak. Özel sektör %20'ye yakın Temmuz'da yapmış. Üstüne şimdi %30. Zaten bu enflasyonun çok tetiklendiği bir konu.
Nereden nereye geldi sizin için giderlerinizdeki payı? Yani o restoran matematiğindeki trend ne söylüyor?
Bizde restoran matematiğinde personel gideri normalde 25 ile 30 arası sağlıklı diye gördüğümüz orandır. Bugün 40'larda bu konuyu çözmeye çalışan işletmeler 40'ı yakaladığı zaman fena değil, 2025'te ben 40 ile idare edeyim diyor. Kar değil ar yılı dememizin nedeni o, çalışma yılı dememizin. Çünkü %40 o olursa sattığımız malın maliyeti, yani size bir yemek ve içecek verdiğimiz zaman onu bizim satın alma maliyetimiz var. Bunu %30'da tutarsak 70. Kiranızın %10'larda kalması ki çok sağlıklı bir oran bu. Bazı yerlerde 15-20 bu. 70'in üzerine 10 daha koyun 80. Enerji giderleri. Elektrik, su, doğalgaz dediğinizde en az %10, 90. Bir %10 kaldı diğer giderler için. Ve olası kar etmeniz için. Yani çok sıkışan bir yerdeyiz. Personeline, şimdi yine haksız rekabette biz personel maliyetlerini hesaplarken tabii ki brüt maliyetini hesaplıyoruz, kıyafetini hesaplıyoruz. Ücretini asgari ücret gösterip tam maaşını vermeyip açıktan veriyorsa, vergisini ödemiyorsa onlar benim hesaplamamın içinde olan işletmeler değil. Onlar biraz evvel anlattığım gecekondu ruhlu yerlerin yapabileceği işler. O zaman zaten rekabeti hakkaniyet içinde yapmadığımız bir platform oluyor. Hizmet enflasyonunun bu kadar yüksek çıkmasının nedeni çok hizmete dayalı bir sektör olmamızdan kaynaklı.
Türkiye'de turizmin en istihdam odaklı olanı yeme içme. Onun için de aslında diğer taraftan baktığınızda ülkenin en önemli sorunlarından biri olan istihdam yaratma kapasitesi yeme içme sektöründe çok yüksek.
Buradan biraz Türkiye'den çıkan markalar ya da Türkiye'nin dışarıda kendini nasıl o servis tabağında, sunum tabağında anlattığı, ben biraz oraya gelmek istiyorum. Ve Michelin'in yıllar sonra ülkemize gelmesi. Nasıl görüyorsunuz? Türkiye'de biz kendi kendimize, biz bize kaldığımızda, <laughs> biz İstanbul'dayken de bunu çok kullandım ama çok özgüvenliyiz. Yani burada herhangi sokakta birine sorsanız ya en iyi restoranlar işte Türkiye'de, İstanbul'da gastronomi, işte Güneydoğu ayrı, Ege bölgesi ayrı, her yerin ayrı bir lezzeti var denilir ama yurt dışından da öyle gözüküyor muyuz gerçekten?
Vallahi sizin söylediğiniz kadar özgüvenli olduğumuzdan emin değilim. Yurt dışından öyle gözükmediğini de düşünüyorum. İyi olduğumuz şeyler var. Bir defa Michelin'in Türkiye'ye gelmesi çok iyi bir gelişme. Bunda da Turizmi Geliştirme Ajansı'nın büyük katkısı var. Onun için de kendilerine bir kere daha fırsatını bulmuşken teşekkür edelim. Çünkü bu kadar yıldır yüzümüze bakmayan Michelin son 2 yıldır TTGA üzerinden ülkeye girdi ve hızlanıyor. Orada bir şey daha dikkat çekeyim. Ekonomik açıdan da Michelin'in olduğu şehirle Michelin'in olmadığı şehir arasında gastronomiye meraklı, yani gustosu olan gastronomi sevdalı turist olan şehirleri %40 oranında daha fazla tercih ediyor. Böyle bir etkisi var Michelin'in. Michelin yıldızı olan restoranlarda kişi başı bir öğüne 40 euro daha fazla para ödemeyi fikren, psikolojik olarak kabul ediyor daha girmeden. Bu da çok ciddi bir ekonomik artış. Ama önemli bir şey daha söyleyeceğim. İkinci yılında Türkiye'deki restoranlarımızın Michelin'in yıldızının rengi kırmızı. Bir yıldız, bir kırmızı, iki alırsanız iki kırmızı. Yeni bir 2020 yılından itibaren yeni bir yıldızlama derecesi daha var Michelin'in, yeşil yıldız. Ki çok önemsiyoruz bunu. Bu sürdürülebilir projeleri olan, sürdürülebilirlik kriterlerini yerine getirmiş olan restoranlara veriliyor. Onun için de yeşil. Türkiye şu anda 10 tane yeşil yıldız aldı bu sene. Bütün dünyada toplam 350 civarı yeşil yıldızlı restoran varken Türkiye'nin bunun 10'unu almış olması benim değil, Michelin direktörü açıklama yapılırken bizim inanılmaz dikkatimizi çekti. Bütün dünya şu anda Türkiye'ye gözünü dikti. Bu oran çok yüksek bir oran. 350'de 10'un Türkiye'de olması dedi. Dikkat edin, girin. Şimdi reklamlarını yapmayayım ben. O 10 tane restoranın istisnasız hepsi genç şef restoranları. Yani sahibi şef olan restoranlar.
Ve çok gençler. Şunu gösteriyor, ilerisi çok parlak ülkenin. Çünkü onlar sorumlu restorancı olarak ilerliyorlar hayatlarında. Kırmızı kadar yeşili önemsiyorlar. Yeşili daha çok sevinen, kırmızıdan yani yıldızın kendisinden daha çok sevinen, çok uğraştım bunu almak için. Tarladan sofraya getirirken bütün takip edilebilirliğe dikkat ettim. Arka bahçemi bostana çevirdim. Gıda atığımı komposta çevirip kendi sebzemi meyvemi yetiştirdim. Bunların hepsi kriterlerin içinde puan aldığınız noktalar. Bakın Yunanistan'da 1990'ların ortasından beri Michelin var. Toplam 4 tane yeşil yıldız var. Biz 10.'yu aldık bile.
Çok kısa sürede çok büyük bir gelişim sergilemiş Türkiye.
Müthiş bir gelişme. Sadece bunun için bile Michelin'e teşekkür edebiliriz. Çünkü bu algıyı bambaşka bir yere götürdü. İleriye dönük bu açıdan çok ümitliyim. Yemek kalitesi ödediğiniz para kadar önemli. Çünkü yurt dışında yeşili önemseyen insanların sosyokültürel ve sosyoekonomik seviyeleri çok yüksek. Kendi ülkelerinde saygın insanlar.
Ne mutlu bize. Ben ilk defa şu an sizden öğreniyorum bunu. Bence izleyiciler de bunu bilmiyordu. O yüzden çok gurur verici bir tablo.
İlk defa ben de bir fırsatta anlattım bu kadar rahat.
İlginçtir ki bu kadar enerji ithalatçısı bir ülkeyiz. En kısa sürede en fazla toplam enerjisinin yenilenebilir enerjiden kaynayan ülke de olduk bu arada.
Evet.
%60'ın üstüne geldi toplam tüketimimiz.
Evet, doğru.
Demek ki oradaki başarıyı, bu yeşil ve sürdürülebilirliği artık perakende tarafına, restoran tarafına da yansıtabiliyoruz. Şimdi yavaş yavaş sürenin sonuna geldik. Şimdi önümüz aslında hem bayram hem Ramazan. Nasıl bir ay bizi bekliyor? Mart nasıl geçecek onu sorayım. Siz neler yapacaksınız?
Şimdi evet, Ramazan gelince bir defa şey başlar biliyorsunuz. Fiyatlar ne olacak? Bunlar şimdi zam yaparlar. İftar menülerinin fiyatları ne olur? Çok konuşulur. Böyle bir yıl bir yıl başında konuşulur.
Ne olacak iftar menüsü? <laughs> Ortalama bir iftar menüsü ne olacak?
Bilmiyorum çünkü hangi tarz bir restoranda fiyat aldığınıza bağlı. Ama bakın biz dernek olarak 2025 yılında yeni bir seçim yaptık. Sizinle son görüşmemizden sonra. Ben tekrar bir kez daha başkan seçildim. Ama kalabalık bir yönetim kurulu yapıp bu sefer kalabalık tuttuk. Yaklaşık 40, çok teşekkür ederim.
Hayırlı olsun bu arada.
40 kişiyiz. Fakat 40 kişiyi, tam 42 kişiyiz. 6 tane başkan yardımcısı ve ben toplam 7 kişi içinde 6'şarlı olarak alt komitelere böldük. Yani TURİD artık bir restoran yatırımcıları ve gastronomi işletmeleri derneği olarak, bir STK olarak faaliyetini sürdürürken Sürdürülebilirlik Komisyonu var. İnsan Kaynağı Yetiştirme Komisyonu var. İletişim Komisyonu var. Gastroekonomi Zirvesi gibi uluslararası zirveler yapan bir komisyonu var. Kendi üyeleriyle iletişime çok önemseyen bir komisyonu var. Bunu niye anlattım? Daha çok yeni yönetim kurulu toplantımızda Ramazan'ı konuşurken, iftarı konuşurken daha evvel Beşiktaş Belediyesi ile başladığımız bir öğrencilere Bedava verdiğimiz, yani ücretsiz verdiğimiz bir yemek projemiz vardı. Bu gündeme geldi. Şöyle bir şey, ismi Öğrenci Ye programın. Bunu Beşiktaş Belediyesi ile ortak yaptık ve şimdi Beyoğlu Belediyesi de bu teknolojik yatırımı yapıp hazır olduğunu söylediği için onların da kapısını çalıyoruz. Çünkü hangi belediye hazırlarsa bu arada bizim de o bölgede restoranımız varsa onlarla da çalışmaya hazırız. Application'ları var, bir yazılım programları var. Oradan öğrenciye ulaşıyorlar ve diyorlar ki şu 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 işletmelerde rezervasyon yapıp yemek yiyebilirsiniz. Biz bu yemeği kendi çalışanımıza çıkardığımız sıcak tencere yemeğini öğrencilerle paylaşıyoruz. Ramazan'da buna devam edeceğiz iftar saatinde. Hatta el kaldırıp arttırıyoruz dedik. Misafirlerimize diyoruz gelin bizde yemeğinizi, iftarınızı açın ve istiyorsanız biz son derece makul maliyetli olan bu fiyatları, çalışanımızın yemeğinin maliyeti olan fiyatı size söyleyelim. Siz de bu öğrenciler için askıya yemek asın. O zaman biz kapasitemizi de arttıralım. Yani işletmeler günlük kaç tane öğrenciye yemek veriyorsa o miktarı misafirin satın aldığı kadar askıya asarak büyütebilecek kapasiteyi. Bu tür projeleri çok arttırmak istiyoruz bir taraftan da.
Bu sosyal projeler de zaten bu tarz alım gücünün düştüğü dönemlerde sizin gibi evet reel sektörün elini taşın altına koyması çok önemli.
Çok kritik.
Şimdi yavaş yavaş programı noktalarken 2025'teki büyüme ve enflasyon beklentinizi rica edeyim. Tabii ki bunu sizin üyeleriniz için soruyorum.
Geliyorum. Gelirken şunu da söyleyeyim. Demin ucundan döndük. Şimdi biz %25'i izledik bütün ekonomisini yeme içmenin 6 milyar dolar dedik. Türkiye'nin bütün yeme içme ekonomisi 25 milyar dolar. Bu Türkiye'nin 1,2 trilyon dolarlık toplam ekonomisini, yani gayri safi milli hasılanın %2'si. Gastronomideki en büyük, turizmin gastronomi tarafındaki en büyük rakibimiz dediğimiz İspanya'da bu oran %8. Avrupa ortalaması 4. Şimdi 8'i niye önemsediğimi söyleyeyim. İnsanlar yaşam tarzı olarak ve damak zevki olarak dışarıda yemek yemeyi İspanyollar Türklere göre 4 kat daha fazla yapıyorlar. Zaten daha büyük bir ekonomileri var. Rakam çok daha büyük de kendi içindeki çarkta 4 kat daha büyük yapıyorlar. Bu şunu gösteriyor. Kalite yükseliyor. Çünkü iyi kaliteli ürünü vermezseniz İspanya'da, İspanyol müşterinin kendisi sizi zaten cezalandırıyor. Dolayısıyla gelen turistin yemek lezzetinden ve kaliteden mutlu kalmasının ana nedenlerinden biri İspanyol'un kendi vatandaşı. Bu başka bir şey daha yapıyor. Zor günlerde, ekonominin zorlandığı dönemlerde çarkı döndürmek adına kendi vatandaşı turizm çok güçlü olmasa dahi sektörü ayakta tutabiliyor.
Doğru.
Bizim sektörümüzün daha potansiyeli çok fazla diyelim. Biz çok aşağıda izlemeyelim de bardağı dolu bakalım. 25 ile ilgili enflasyonun hızının düşeceğini, Ve Sayın Mehmet Şimşek'in politikalarını uygulaması koşuluyla ki iyi gittiğini düşünüyorum. Yavaş gidiyor. Bir takım başka nedenleri var. Tasarrufların biraz daha artmasını ben de çok gönülden istiyorum. %25'lerde kalacak bir enflasyonla, dövizin de benzer oranda artışıyla en azından yurt dışına daha bir önceki seneye göre göreceli olarak pahalı olmayan bir ülke olmak, turizmde 65 milyonu yakalarken hiç değilse kişi başı 1000 doları, yani gecelik 100 doları, çünkü bir turistin ortalama kalış süresi 10 gece, yakalayarak bir yeni rekor daha bekliyorum. Ama 25'ten sonrasını daha iyi görüyorum.
Reel sektörün fiyat belirleme gücüne bu sıra çok önem atfediliyor. Bu sıra değil, hep öyle olması lazım. Çünkü piyasa var, hane halkı var, bir de reel sektör var.
Doğru.
Piyasa çok makro bakıyor. Hane halkının zaten hep çok popülist söylemleri takip ediyor ya da hepimiz hane halkı, aslında ben de öyleyim. Mesela benim enflasyonum şu an <laughs> doğru.
Tabii ben de öyleyim. Ben de çıkıp başka bir restorana gittiğimde ben de haneyim.
Çocuk okul fiyatları, kıyafetler, efendim restoran vesaire ama reel sektör, burada sizin diğer şapkanızdan bahsediyorum. Sanayici, iş adamı, işletmeci, fiyatı belirleme gücü var.
Evet.
O yüzden de ekonomi yönetimi diyor ki bizim reel sektörün enflasyon beklentisini kırmamız lazım ki gerçekten enflasyon düşsün.
Katılıyorum. Doğru söylüyor.
Çünkü onlar kendi beklentilerine göre.
Enflasyon moral işi biraz. Yani bunu çok iyi
TÜRİB bu sene kaça göre hesap yapacak sizce? Yaklaşık bant verelim mesela.
maksimum 30, 25 ile 30 arası.
Maksimum 30'a göre.
Ve söylediğim gibi ilk başı 30-35 arası, ikinci yarısı 20-25 arası. Ki ortalaması 25 ile 30 arası görsün. Böyle de çıkacağını ümit ediyoruz. Bir beklenmedik kötü sürpriz olmadığı sürece.
Kaya Bey, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Yalın anlatımınız ve bu kadar kapsamlı sektördeki bütün problemleri dile getirdiğiniz için çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
CNBC ekranlarında biz İstanbul'daydık bugün. TÜRİB Başkanı Kaya Demirer'i ağırladık. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın.